Bu sene esnaf hastanemizde e, ortaklarımızın indirim miktarını yeniden hatırlatmak istiyorum. Muayene ücretlerinde yüzde kırk indirim yapıyoruz. E, muayene ücretlerinin dışında e, laboratuvar ve görüntüleme ücretlerinde yüzde yirmi indirim yapıyoruz. E, hatta yüzde yirmi beş, yüzde otuza da varıyor bu. Ameliyatlarda, ameliyatlarda da yüzde on beş yirmi arasında ameliyatın büyüklüğüne göre indirim yapmaya devam ediyoruz. Hastanemiz güçlendikçe e, bu indirimlerimiz de yıl yıl hep artacaktır. Umarım inşallah bir gün bütün e, ortaklarımıza ücretsiz bakma şansını yakalayacağız. Hastanemize yeni cihazlar aldık. Mesela artık anjiyo olmak için böyle kasıktan, damardan girmiyoruz. Yeni bir cihazımız var. O cihazda anjiyo oluyor, şey oluyor. Anjiyo olabiliyoruz. Anjiyo filmi çekiliyor yani. E, M R'ımızı değiştirdik. M R'ımızı çok son modern, modern bir M R aldık. Eski M R'dan kurtulduk. Şimdi çok daha kısa sürede çok daha net çekiyoruz. E, gözle ilgili yeni bir yatırım yaptık. Son sistem göz ameliyatlarının yapılacağı o e, yeni bir cihaz aldık. O da büyük bir yatırım, on beş milyonluk bir yatırım yaptık. Ve göz doktorumuz üçe çıktı. Artık bütün göz ameliyatlarının en zoru bile artık hastanemizde yapılıyor. Ee, yeni dahiliye doktorlarımızdan bir profesörümüzle anlaştık. Umarım o gelecek yakında, o başlayacak. Artık sürekli kalitemizi yükseltmek ve tıpta yenilikleri takip etmek için elimizden geleni yapıyoruz.